Pasliga 2020 sezonunun final mücadelesi öncesinde maç öncesi röportajında sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz BRS Plast takım kaptanı Bilal OPUZ ve Saim Gök. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Evet Bilal, öncelikle sana soruyorum. Pasliga 2020 sezonu final maçındayız. Rakibiniz de son Türkiye şampiyonu ve ligin güçlü ekiplerinden Akar Tekstil oldu. Finale kadar olan maratonla alakalı ve oynayacağınız final mücadelesi hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz yani liglere uzak bir takımız normalde. Yeni kurulan bir takımımız diyebiliriz. Lig aşaması içinden bahsediyorum. Katıldığımız ilk playoff mücadelelerinde de bir finale çıkmayı başardık. Ve hani bu konuda ikinci de kalsak, birinci de olsak başarılı bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Buraya gelinceye kadar birçok sıkıntı yaşadık, birçok eksiklik yaşadık, işte bazı problemler yaşadık. Bugün olmak üzere birçok problemlere karşı karşıya geldik. Ama hiçbir problemi aşamayacak güçlükte kalmadık. Her problemi her zaman aşacak güçte kaldık. Yani burada olmaktan mutluyuz, keyifliyiz. Takımımızın böyle bir başarı gösterip bu seviyeye gelebilmesi de benim ve Saim abi adına da hani güzel olduğunu düşünüyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir maratondu. Biz zevk aldık. Umarım herkes de zevk almıştır.
Peki Saim abi, sen neler söylemek istersiniz? Rakibiniz gerçekten son Türkiye şampiyonu unvanıyla karşınızda. Zorlu, güçlü bir rakip. Siz de iyi bir takımsınız. Neler söylemek istersin rakibinle alakalı?
Öncelikle bu organizasyondan dolayı Pasliga ailesine teşekkür ediyoruz. Rakibe gelecek olursak son Türkiye şampiyonu. Güçlü bir takım. Haddimizi bilerek oynayacağız. Lig maratonunda zorlu bir süreçten geçtik. Buraya kadar geldik. Bundan sonra sadece final maçı var. Bu maçın kaybedeni yok ama kazananı var. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. İnşallah şampiyon biz oluruz. Sahada artık elimizden geleni yapacağız.
Pekala. 2020 sezonunda gerçekten çok etkili bir performans sergilediniz Bilal ve son maçınızda da güçlü rakibiniz Borussia Nilüfer'i mağlup etmeyi başardınız ve bu şekilde finale kaldınız. Final maçı için kendinizi favori görüyor musunuz?
Kesinlikle favori görüyorum. Hiçbir zaman rakibe saygısızlık yapmadık ama hiçbir zaman da rakibi bizden daha güçlü hiçbir zaman görmedik. Çünkü 7 kişiyle oynadığımız sürece hiçbir takımın bizden daha güçlü olabileceğini düşünmüyorum kendimce. Onlar da kendilerince düşünürler tabii. Başka takımlar için söylüyorum, rakibimiz için değil. Rakibimizin gücü belli. Çok iyi takımlar zaten. Saygı duyuyoruz. Fakat saygı duymakla beraber hiçbir takım kendimizden büyük de görmüyoruz. O yüzden Güzel bir takımız. Birlikteliği güzel, güzel olan bir takımız. O sebepten dolayı kazanamayacağımız bir maçın olmayacağını düşünüyorum. Yani öyle düşünüyorum. Düşüncelerim bu şekilde.
Peki Saim abi, sen bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Kesinlikle favoriyiz. Gerçi rakibimize saygı duyuyoruz. Son şampiyon ama yani onları yenebilecek güçteyiz.
Son olarak Saim abi, bu maçla ilgili skor tahminin var mıdır?
Mutlaka olur da şimdi biraz skor tahmini yapmak zor. Güçlü bir rakiple oynuyoruz ama ya iki farkla kazanacağımızı düşünüyorum. Tam olarak skor veremem ama 4-2 gibi. 5-3.
Evet kaptan Bilal.
Ben de o skora yakın bir skor söyleyeceğim. Ben de 5-2, 4-2 tarzı bir skor bekliyorum.
Teşekkür ederiz.
Saim Gök, son olarak ligimizle alakalı fikirlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Tavsiye üzerine biz bu lige katıldık. Çok da memnun kaldık. Gerçekten her şeyiyle çok iyi bir lig. Katılmak isteyen arkadaşlara da tavsiye ederiz. Her anlamda, her açıdan çok iyi bir lig.
Teşekkür ederiz. Bilal, sen neler söylemek istersin? Ligimizle alakalı öneri veya şikayetin var mıdır?
Ya şöyle, kesinlikle şikayetim yok. Önerilerim illaki olur. Her zaman olur. Kesinlikle katıldığım, gördüğüm en iyi bir lig. Ortamı çok güzel, çok sıcak. Kesinlikle yani aklımızda soru işareti bırakılacak hiçbir unsur yok. Hiçbir şekilde bugüne kadar hiçbir şey yaşamadık. Yani bunu da ben buraya katılacak olan veya katılmayı düşünen olan takımlara buradan seslenerek kendim bizzat söylüyorum. Erdi'yi daha yeni tanıyan birisi olarak yani müsterih olsunlar. O konuyla ilgili herhangi bir şekilde kafalarında soru işareti kalmasın. Ben memnunum. Başkasının da katıldığı zaman memnun olacağını düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Final maçında sizlere yürekten başarılar diliyoruz.